Şaka yaptım. Şimdi beni tanıdınız sanırım.
Tanıdık, tanıdık.
Ben Şakacı Şirin.
Zaten senin değil, Şirin Baba'nın şakasından bahsediyoruz şakacı Şirin.
Festival layığıyla atlattık diyebiliriz. On binlerce insan burada 364 noktada birbirinden bağımsız sergiler, etkinlikler, kültürel ve sanatsal faaliyetlere katıldılar. Bizim için ilk ve çok orijinal, çok güzel bir deneyim oldu. Mardin halkı da bunu çok muazzam bir teveccühle karşıladı. Şehirde bir 9 gün boyunca festival havasını tam olarak teneffüs ettik diyebiliriz. Çok mutlu olarak yolcu ediyoruz bakanlığımızın ekibini. Seneye de inşallah aynı tarihte bekliyoruz. İlçelerden, şehir dışından herkes tabii kendi sevdiği sanatçıya göre geldi. Kendi istediği sergiye göre geldi. Sergileri takip edip geldiler. Biz de gün ve gün bunları paylaştık. Dolayısıyla net rakama ulaşamamakla beraber yüz binlere ulaştık. Çok rahatlıkla bunu söyleyebiliriz tabii ki. Bizim bölgemizde turizmin çarpan etkisi diğer yerlere göre çok daha fazla. Çünkü turizmin şehrin imajı açısından bu huzur iklimini gösterebilmemiz açısından bizim açımızdan turizm bu anlamda çok kıymetli. Bu festival de bu anlamda çok kıymetli. Turizmin bu olumlu çarpan etkisini, şehrimizin imajını bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya gösterebilmemiz açısından buraya ulusal ve uluslararası sanatçılar geldi. Uluslararası basından burayı takip ettiler. Ulusal basın 9 gün boyunca buradaydı. Dolayısıyla turizmin çarpan etkisini biz festival vasıtasıyla muazzam bir şekilde kullandık. Bundan da gayet memnunuz.
Otellerde doluluk oranı nasıldı?
%100'e yakındı. Biz kendi misafirlerimiz için bile yer bulamadık festival süresince.
Şu Antep'i yakarım, verin benim yarimi. Şu Antep'i yakarım, Mardin'e kız Düştüm senin derdine, bu canım kurban olsun senin gibi geline. Mardin'e, kız Mardin'e, düştüm senin derdine. Şu canım kurban olsun senin Bağlama dolar. Çilem neyse Leyla, Leyla, hey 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 hey. Ah lele lele, halim virane, döndü yüreğim bir kuru göle, çekerim derdi. Çilem neyse Leyla, Leyla, hey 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 hey.